Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Orkide bakımlarımıza devam ediyoruz. Orkidelerimiz çiçek dallarını çıkarttı, büyümeye devam ediyor. Belli bir boya ulaştıktan sonra bu şekilde şekil verebiliriz. Ayrıca orkideler güneş ışığına doğru, dallar güneş ışığına doğru devam eder. Ara ara yönlerini değiştirerek bunlara şekil verebiliriz. Böyle gösteriyorum. Evet. Diğer bir şeyimiz de eğer orkidelerimizin köklerine baktığımızda, bakın içindeki köklere baktığımızda kökler grileşmiş ise bu orkidenin artık susadığını gösterir. Kökler yeşilse suya ihtiyacı yok demektir. Bu hafta yaprak bakımı ile alakalı ve kök bakımı ile alakalı evde hazırlayabileceğimiz harika bir kür hazırladık ve yapraklarımızı temizledik. Videonun ayrıntısını kanalımda bulabilirsiniz. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Abone değilseniz abone olur, like atar ve paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.